Herkese selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlere 4-5 adet kod vereceğiz. Onun öncesinde skor kuponumuz dün sorunsuz olarak kazandı. 381 oran. Haricinde biz aynı maçları ilk yarı maç sonucu şeklinde de oynadık. Bu da sorunsuz kazandı. Şimdi kodlarımıza geçeceğiz. Arkadaşlar kodlara Maçkolik Minesine bildiğiniz üzere kaldırdığı için biz sahadanı kullanıyoruz şu anda. Sahadan.com'a girerseniz burada kodlar sorunsuz olarak görünmekte. Arkadaşlar maç sonucu kısmına dikkat edelim. Bizim için önemli olan bu maç sonucu kodundaki rakamları birbiriyle toplamak. Yani 5 artı 7 artı 7 artı 5 artı 5 şeklinde birbiriyle sıralı şekilde toplamak. Bu kodların manaları olduğu için, ayarladıkları için bunu çoğu yerden şu anda kaldırdılar. Bilmiyorum, belki de son sahadan kaldı sadece. Şimdi arkadaşlar maç sonucu toplamında 13 rakamını görürseniz, haricinde şunu da söyleyeyim sizlere, şu kuponlardan almak isteyen dostlarım vardı. 0552 010 87 68'den yazıp bilgi alıp kuponları satın alabilir. Şimdi 13 rakamı bizim için önemli arkadaşlar. İlk yarı golüdür ve deplasman golüdür. Çok önemli bir maç, önemli bir kod. Çok sağlam bir kod. Bu kodların önemi arkadaşlar her yerde verilmesi ya da şey değil. Her ligde çalışması. Yani biz 13 yapıp Türkiye'yi filtrelemedik yani. Ya da başka bir ligi filtrelemiyoruz. Burada önemli olan bütün liglerde her gördüğünüz yerde oynayabilmeniz. 13'ü gördüğünüz zaman burayı topladığınız örnek veriyorum. Çıkan sonuç 13. Bu maça ilk yarı işte deplasmanına komple oynayabilirsiniz. Şimdi dilerseniz ikinci kodumuza geçelim. İkinci kodumuz maç sonu toplamındaki 16. Arkadaşlar 16'yı gördüğünüz zaman sıralı şekilde son zamanlarda bir 2.5 üst var. Son 2, 4 neredeyse 7 maç 8 maç 2.5 üst, hatta 9 maç 2.5 üst bitiyor. Yani baktınız buraya 16'yı gördünüz, maça 2.5 üst alacaksınız. Şimdi 18 toplamda 18 gördünüz. Yani burayı yine söyleyelim. Yine topladığınız birbiriyle 18 çıktı. Bu da bize ikinci yarı gördüğünüz üzere bakın. Hiç sekme olmadan ikinci yarı, yani maç bitti mesela, ilk yarısı bitti. 18 rakamını görürseniz toplamda topladığınız zaman 18'i görürseniz bilin ki bu maçın ikinci yarısında 1-2 gol daha çıkacaktır. O yüzden maç örnek vereyim 1.5 2, 2.5, 2.5 3.5 şeklinde kazanabilirsiniz oynayıp.
19 rakamı, yani yine topladınız 19'u buldunuz. Mükemmel bir kod. 19'u şöyle gösterelim sizlere. Arkadaşlar 19'un önemi çok güzel. Birinci yarı 0. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 7 şeklinde bir sıralı sistem ilerliyor şu anda. Yani 10, 19 kodunu değiştirdiler şu anda ve ilk yarı sıfıra yönelttiler. Yani bu sürekli değişen bir şey. Yani kodların manaları sürekli değişiyor. O yüzden de siz 19'u gördüğünüz zaman ilk yarı 0 alacaksınız. Arkadaşlar skorları almak isteyenler 0552 010 87 68'den skor kuponlarını ve ilk yarı maç sonuçlarını satın alabilir. Kendinize çok iyi bakın. Like ve yorum gelirse güzel yorumlar. Bu seriye devam edeceğiz. Kodları sizlerle paylaşacağız. YouTube'da çok çakal dolmuş. Yani artık bütün bilgilerden bile para istemeye başlamışlar. O yüzden burada sizlere yardımcı olmak adına paylaşımlarda bulunacağız. Sizler de destek olmak isterseniz güzel yorumlarınızı ve like atabilirsiniz bunun yanında. Dediğimiz gibi skor kuponlarını da 552 010 87 68'den satın alabilirsiniz. Herkese hayırlı günler, bol şanslar.